Merhaba çocuklar. Bugün uçamayan ama suda adeta dans eden sevimli penguenleri tanıyacağız. Hazır mısınız? Penguenler Antarktika gibi çok soğuk yerlerde yaşar. Kalın tüyleri ve yuvarlak vücutları onları soğuğa karşı korur. Suda penguenler balıklar kadar hızlı hareket eder. Kanatları suyun içinde yüzgeç gibi çalışır. Karada penguenlerin yürüyüşü çok eğlencelidir. Minik adımlarıyla hafifçe sallanırken komik ve sevimli görünürler. Penguenler balık ve kalamar gibi deniz canlılarıyla beslenir. Bu lezzetli yemekler onların enerjisini artırır. Penguenler yumurtalarını ve yavrularını korumak için birlikte hareket eder. Birbirlerine destek olarak sıcak bir aile oluştururlar. Penguenler yaşadıkları ekosistemin önemli bir parçasıdır. Onları korumak, doğanın dengesini korumak demektir. Doğayı sevin, koruyun. Tıpkı penguenlerin yaşadığı alanı koruduğumuz gibi hep birlikte dünyamızı güzelleştirebiliriz.